Ne sıkıntın var senin? Ne sıkıntın var senin halciyle?
Her sıkıntım var.
Halci olmasa malını nasıl satacak?
Ne bağırıyorsun?
Terbiyesizlik yapma. Halciye laf söyleyemezsin sen.
Arkadaşlar lütfen, lütfen,
Bağırma bana. Ne bağırıyorsun?
Ne lan?
Meydan burası.
Ulan kullandığın kasa bile benim kasam be.
lütfen, lütfen,
Terbiyesiz herif.
Otur yerine.
lütfen, lütfen.
Başlatma ama. Hayır bir de alkışlayan arkadaşlar var.
Önce, önce sen isteyeceksin.
Ne için alkışlıyorsunuz? Halci ne yapıyor?
Arkadaşlar,
Do doğruyu bulduysan niye sen alkışladın hadi?
Satılmayan malı halci gönderiyor. Alkışlayan halci satıyor. Kuzu halci satıyor.
Sen otur yerine otur.
Halci ne gönderiyorsun sen?
Yerine otur. Otur yerine.
Terbiyesiz herif. Ne var lan halcide?
Nasıl terbiyesiz be?
şey,
Ne olmayacaksın ya? Ne demek ya? Halci ne demek lan?
Hayret bir şey.
Benim paramı kullanıyorsun lan sen.
Kimin parasını kullanıyorsun?
Suçlu faizle.
İşine bak.
Terbiyesiz herif.
İşine bak, meydan burası.
Konuşma.
Malını burada.
Konuşma.
İzin isteyeceksin.
lütfen, lütfen,
Lan ne var lan halcide?
Z- ziraatçı.
Bahçemdeki ürünü satacağım diye uğraşıyor.
lütfen.
Adamın kafasını kızdırma.
Sen kendin adam kafasını.
Meydan burası, meydan, hakaret etme.
Terbiyesiz herif.
Hakaret etme, isim kullanmadım burada.
Alma diye göndermeyin. Göndermeyin, kendiniz satın bahçenizi o zaman.
Kapat satan bulunur.
Ya halci başıma silah mı dayarım lan bağırıcın diye.
Kapat satan bulunur.
Mehmet abi.
Tamamını düşmansınız ya.
Mehmet abi. Müdürüm otursun ya, üreticimiz otursun.
Niye, niye çıkarıyorsun? Beni niye çıkarıyorsun?
Mehmet abi.
Niye bu?
Abi çıkmaz
Hayret bir şey ya.
Mehmet lütfen, lütfen.
Otur. Ya müdürüm ben kısaca bir
Halciye malı gönderme.
İki kelime.
Gönderme.
iki kelime, aynen iki kelime. Şimdi Mehmet abi bizim üreticimiz. Bizim de sevdiğimiz, gerçek anlamda örtü altı üretim yapan bir üreticimiz. Şimdi Ziraat Odası'nın da halcilere çalıştığını söylüyor. Ben bunu üstüme alınmadım. Hiç de sorun değil. Biz üretici için Tarım İlçe Müdürlüğü olsun, Ziraat Odası olsun, Hal Dernek Başkanlarımız özveriyle elinden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunda sanırım belki sen farklı düşünüyorsun ama ben buradaki hazırında bulunan kişilerle aynı görüşte olduklarını düşünüyorum. Şimdi bizim girdi maliyetlerimiz yüksek. Bunu kabul ediyoruz. Ciddi anlamda yüksek. Ürenin kilogramı sekiz T L olmuştur. Bu da bir gerçek. Dün Konaklı'da, Payallar'da piyasa kurduk. Salatalığı üç yirmi olsun noktasında. Biz dedik ki üç buçuk T L olsun. Rica ettik. Başkanım sen geldin. üç yapacaktık normalde, üç yirmi olsun diye. Başkanım da telefonla aradık. Ahmet Başkan aradı. Görüştük Alanya'dan da. Bütün Kumluca'dan her taraftan bu görüşler alınarak bir piyasa belirliyor, belirleniyor. Mehmet abi sen şunu çok iyi bilirsin ki bu noktada bir arz talep dengesi var. Biz her zaman şunu haykırıyoruz. Üreticiler yağmurunda, çamurunda, soğuğunda, karında, kışında emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Bunda hemfikiriz. Ama şöyle bir durum var. Bugün burada yapılan devletimizin üreticilerimiz adına hibe olarak verecekleri ürünleri, yani alet ekipmanları ya da yapacakları yatırımlar anlatılıyor. Devletimize Allah zeval vermesin bu konuda.
Diğer hususlar konusunda da mutlaka çalışmalar var. Yani şöyle bir durum var. Bizim zaten insanlar yani genel olarak şuna çok hazırız. Mehmet abi açıklama yapıyor. Benim üreticilerim de alkışlama yapıyorlar. Yapacak bir şey yok. Hilmi Başkan'ın söylediği gibi keşke elimizde fırsat olsa da kendi ürünümüzü kendimiz satsak da halciyle hiç muhatap olmasak. Ama böyle bir imkan yok. Böyle bir durum yok. Devletimizin hal kanunu var. Ben konuyu çok uzatmak istemiyorum. Müdürüme saygısızlık olmasın. Bizlere buraya geldi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Herkesi dinleriz.
Konuyu farklı bir şekilde şeye yapmalım. Bunları biz her yerde tartışırız.
Lütfen. Daha sonra beraber.